Civan, kanı bütün organlara hangi organımız pompalıyor?
İlgin kalp. Ortaya.
Peki Civan, düşünmemizi ne sağlar?
Beyin.
Yemekleri ne ile sindiririz?
Yemek borusu ve, ve mide. Sağlıklı mide. En sağlıklı mide bu ye. Sarkmış mideler bu ye. Bıcık bıcık bıcık. Bıcık bıcık mideler bu ye. Bir sarkmış mideler bu ye. En sağlıklı mide, sağlıklı mide bu ye.
Peki idrarı hangi organımız yapar?
Bu yetler.
Evet. Peki hangi organımızla çişimizi yaparız?
İçer.
İdrar kanalı ve?
Hayır. Ve bu yet.
Peki en uzun kemik hangi kemik?
Buyruk.
Civan, kaç tane el parmağımız var?
On tane.
Kaç tane ayak parmağımız var?
O da on.
Peki bizim Civan kaç tane duyu organımız var?
Beş tane.
Bunlar neler sayabilir misin?
Tabii ki de. Bir. Doyuyoruz. İki. Duyuyoruz. Üç. Kokuyoruz. Dört. Tadıyoruz. Beş. Dokunuyoruz. Öğretmenim bir şey söyleyeyim.
Evet, Civan'ı alkışlar mısınız?
Öğretmenim bir şey söyleyeyim.